Hollanda'dan güzel bir haberimiz var saygıdeğer izleyicilerimiz. Hollanda Başbakanı Mark Rutte, Türkiye kökenli üniversite öğrencisinin ülkedeki demokrasi hakkında yazmış olduğu kitaba büyük ilgi göstererek kitap gerçekten bana hitap ediyor, yürekten tebrik ediyorum diyor ve bu kitabın yazarı on sekiz yaşındaki Adıyamanlı doğumlu Dilara Bilgiç'i randevu vererek bir araya geliyor. Güzel bir sohbet yapıyor. Dilara Bilgiç şunları söylüyor. Başbakan arkadaşının tavsiyesi üzerine kitabımı okumuş ve yazarıyla tanışmak istediğini söylemiş. Beni makamında ağırlaması özel bir an, çünkü o kadar yoğunluğu arasında ve siyaset hakkında yazılan o kadar çok kitap varken bana ve kitabıma ilgi göstermesi benim için gurur verici. Hatta Dilara Bilgiç şunu söylüyor. Kitabı yayınlamadan önce yayın evi bana şunu söyledi. Çok yüksek be- beklentilerin olmasın. Çok fazla okunmaz bu kitap dedi ama ben onları hayal kırıklığına uğrattım. Hollanda Başbakanı bana randevu verdi. Kendisiyle çok güzel bir sohbet yaptık diyor. Başbakan Rutte da bununla ilgili tebriklerini kendisine sunmuş. Biz de Dilara Bilgiç kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, akıllara durgunluk veren inanılmaz bir olay var. Bir adam gidip başka birine diyor ki seni baldızımla evlendireyim diyor. Baldızım diyor bekar diyor. Hayırlı bir eş arıyor diyor. Sen de diyor uygunsun diyor, düzgünsün, helal süt emmişsin diyor. Seni baldızımla evlendireyim diyor. Gel zaman git zaman tanıştırıyor bunları. Baldızım dediği kişiyle bu arkadaşını tanıştırıyor. Tabi aralarında bir yakınlaşma başlıyor. Aşk başlıyor falan. Sonra olay evlenme boyutuna, nişan boyutuna kadar geliyor. Sonra gelinlik giyiyor. Fotoğraflar çektiriliyor. Paralar harcıyor. Bu baldızı dediği kişi sıkıntılarımız var diyor. Bize, bize biraz para ver diyor falan. Masraflar işte para veriyor. Masraflar, altınlar, onlar. Bunlar bilirsiniz klasik işte düğün hazırlıkları falan. Neyse değerli izleyicilerimiz, kadının adı Canan. Ona aşık olan da Emre Korkmaz. Evlilik hazırlıkları işte bir başlıyor, çarşıya gidiyorlar, işte elbise alıyorlar falan. Klasik hani bildiğimiz bizim örf ve adetlerimizde olan şeyler. Sonra akıl almaz olaylar bu saatten sonra başlıyor. Şimdi anlatacağım olay inanılmaz bir olay. Diyeceksiniz ki niye? Şimdi dinleyin hikayeyi de. İnanılır mı, inanmaz mı? Siz karar verin.
Canan denilen kadını Emre aşık oluyor. Götürüyor, annesiyle tanıştırıyor. İşte yakında işte şey e, ailesiyle bir aileler birbirleriyle tanışacak, edecek falan. O kadar diyalog ilerliyor. Fotoğraf çektiriyorlar falan. Gelinlik giyiyor Canan. Sonra ona aşık olan Emre Korkmaz hayatının şokunu yaşıyor. Niye? Yaklaşık bu arada üç yüz elli bin lirada para harcıyor, veriyor falan. Onu, Canan'ı kendisiyle tanıştıran baldızım dediği adam kim? Çıkıyor. Tahmin edin bakalım kim çıkıyor? Merak ediyorum. Biraz susayım, yorum yapın siz. Bakın hikayenin başında ne dedim? Dedim ki biri geliyor. Baldızım hayırlı bir eş arıyor. Sen de hayırlı helal süt emmiş adamsın. Gel seni baldızımla tanıştırayım diyor. Ve bunların aralarını yapıyor. Aşık oluyorlar. Emre aşık oluyor kadına. Canan dediğimiz bu kadına. Peki. Baldız, baldız mı yoksa bu tanıştırdığı, o aralarını yapan adamın nesi? Tahmin edin bakalım. Bekliyorum yorumlarınızı. Değerli izleyicilerimiz. Baldızım dediği kadın o adamın karısı. Karısını baldızım diye başka biriyle tanıştırıyor. Gelinlik giydiriyor. O tanıştırdığı Emre adlı kişi de kadına aşık oluyor. Ailesiyle tanıştırıyor. Bu arada nesi var nesi yok harcıyor. Yaklaşık üç yüz elli bin lira para veriyor toplamda. Baldız falan yok. Adamın karısı, karısı. Adamın karısı. Adam demeyelim de. Karısı. Peki. Neden böyle bir şey yaptılar? Bu bir dolandırıcılık. Bu bir dolandırıcılık. Bunlar ağlarına evlenmek isteyenleri takıyorlar. Paralarını, neleri var neleri yok alıyorlar. Ortadan kayboluyorlar. Düğün sabahı düğün yapıyorlar bakın. Düğün sabahı ortadan kaybolanlar var. Bunlar şebeke. Özellikle bakın elli yaşın üzerindeki genç yaşlı fark etmiyor ama özellikle elli yaşın üzerindeki insanları seçiyorlar. Yalnız kalan, eşinden ayrılmış ya da eşi vefat etmiş, evlenmek isteyenleri, emeklileri seçiyorlar, parası olanları seçiyorlar. Çulsuzlarla işi yok bunların. İyi bir araştırma yapıyorlar. Kimde para var, kimde yok, kim evlenmek istiyor diye yem atıyorlar. Bu, bunu kadınlar yem. Paraları, oyu, buyu bilmem neyi alıyorlar. Bu insanlar da evleneceğim, işte evim olsun, şu olsun, bu olsun diye başka hasretlerden dolayı, anladınız siz, inanıyorlar. Aşık oluyorlar bunlara. Kim olduklarını sorup soruşturmuyorlar bile. İşte baldızım diye tanıttığı kadın bu adamın karısı. Karısını başka biriyle evlendiriyor sözde. Paraları alıyorlar, vın. Bakın çok var. Evlendirme şebekeleri. İnternette özellikle bakın değerli izleyicilerimiz. İnternette bunlar yazışıyorlar. Bana para gönder, yok kontör gönder, yok onu gönder, bunu gönder. Bana işte şu ihtiyacım var, bu ihtiyacım var, aman şu yap. Hediyeler alanlar, gönderenler falan. Böyle sanal dünyanın aşkına kapılanlar, ne ararsanız var. Özellikle internet çıktığından beri bu işler daha da kolay oldu bazı kurbanlar için. Adam, adam demek istemiyorum ama ne diyeyim yani. Adam karısını baldızım diye başka biriyle evlendiriyor, aşık ettiriyor ona. Bak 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 şu plana bak, oyuna bak, hokkabazlığa bak. Teşkilat bunlar. Parayı alıyor, gidiyorlar başka yere. Başka kurbanlar arıyorlar. Bu olay A T V'de yayınlanan Müge Anlı'nın programında işlendi değerli izleyicilerimiz. Bu aşık olan Emre Korkmaz şunu diyor. Ben diyor kadına aşık oldum, çok sevdim onu. Ama büyük bir borç bataklığının içerisine düştüm. Yiyecek ekmeğe dahi muhtaç bıraktılar beni diyor. Emre kardeş, geçmiş olsun. Ya sormadın mı kardeşim kim bu, nedir bu kadın? İnanılır gibi değil değerli izleyicilerimiz.